Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk çiftinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin göz okşayan en güzel görüntülerinden, en özel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.